Herkese selamlar sevgili gençler. 12. sınıf İngilizce 2. dönem 2. yazılı videomuza hoş geldiniz hepiniz. Evet, tünelden önceki yok nasıldı? Köprüden önceki son çıkış mı diyorduk? Aynen öyle diyorduk. Son yazılılar. Şimdi sizin devamsızlık zorunluluğunuz da kalktı. O yüzden bir an önce okuldan kaçmak istiyorsunuz. O yüzden de büyük ihtimalle bu aralar harıl harıl yazılı dönemindesiniz. Yazılı oluyorsunuzdur. O yüzden ben de yine size destek olmak adına bu videoyu çekiyorum gençler. Erkenden çekiyorum. Normalde diğer yazılılara daha çok var ama sizler dediğim gibi erkenden gideceksiniz. O yüzden umarım yine bu yazılımda sizlere biraz faydası olur. Önceki videolarda gördük, çok faydası oldu. İzleyen de çok oldu. Yalnız mesela video 30-40 bin izleniyor ama aboneye bakıyorum işte 100-200 abone geliyor. Gençler belki ihtiyacınız olmayacak ama en azından destek olmak için kanala abone olabilirsiniz. Videoyu da beğenerek yine bana destek olabilirsiniz. Şimdiden çok teşekkür ediyorum. Eksik olmayın. Emin olun bir şey kaybetmeyeceksiniz. YKS'de az kaldı. Şimdiden hepinize başarılar diliyorum. Hem yazılılarda hem özellikle YKS sınavında hepinize başarılar diliyorum. İnşallah umarım istediğiniz üniversitelere, istediğiniz bölümlere rahatlıkla gidersiniz. Daha fazla gevezelik yapmayayım. Hadi hemen şu yazılımızı halledelim. Evet, yazılımımız ekranda gençler. Eğer aynı yazılık birebir karşınıza çıkarsa hiç şaşırmayın. Umarım da öyle olur. Umarım hepiniz yüzle bu dönemi kapatırsınız. Öncelikle reading ile başlayacağız. Reading yapacağız. Daha sonra kelimelerimizle, gramerle, listening ve speaking ve writing ile ne yapacağız gençler? Yazılımımızı bitireceğiz. Dediğim gibi lütfen sıkılmadan videoyu sonuna kadar izlemeye çalışın. Aralarda da belki unutursanız like atmayı da unutmayın. Evet, birinci bölümümüz olmazsa olmazımız reading gençler. En az 15 ya da 25 puanlık bir sorudur bu. A life devoted to science demiş. Bilime adanan bir hayat. Burada Elon Musk'tan bahsediyor. Elon Musk'ın hayatından bahsediyor. Tek tek okuyup size çevirmeyeceğim. Direkt sorularla başlayacağım. Doğru yanlış yapacağız soruları. Birinci soruda Elon Musk was born in Los Angeles demiş. Elon Musk Los Angeles'ta doğdu diyor. Bu doğru mu? Bu yanlış gençler. Bakın, born in South Africa, now residing in Los Angeles demiş. Yani Güney Afrika'da doğmuş. Şu anda Los Angeles'ta hayatını devam ediyormuş. Bu durumda birincisi yanlış gençler. Ben çarpımı koyuyorum. Sizler yazılıda false yazarsınız. İkiye baktığımda he made an early name by creating online payment service demiş. Bir online ödeme servisi yaratarak, kurarak ne yapmış gençler? Bir isim edinmiş. Bu doğru mu gençler? Doğru. Bakın, Elon Musk made an early name for himself by creating an online payment service demiş. Hemen hemen cümlenin aynısı hatta. Bu durumda ikincisine ben true diyorum. Üçe baktığımda he has introduced a new semi-truck which boosts 100 miles of range demiş. Burada Elon Musk'ın şu tırlarından bahsediyor gençler. Elektrik tırlarından. 100 mil mesafe gittiğini söylüyor ama burada gençler bakın şurada introduced a new semi-truck which boosts 500 miles of range.
500 mil gidiyormuş aslında. Bu durumda üçüncüsü de false oluyor gençler. Çarpımı koyuyorum. Dörde baktığımda he's planning a hard smackdown to gasoline cars demiş. Benzinli dizel araçlara bir darbe vurmak istiyormuş gençler. Bu doğru mu? Bu da doğru. Bakın birebir kendi cümlesi var zaten. I am planning to give a hard smackdown to gasoline cars diyor burada. Aynı cümleyi söyle aslında. Bu durumda 4'te true oluyor. 5'e baktığımda his foundation is dedicated to space exploration and renewable and clean energy sources demiş gençler. Bu da doğru. Bakın şurada söylüyor zaten. He has founded his own foundation which is dedicated to space exploration and the discovery of renewable and clean energy sources demiş gençler. Aynı cümleyi söylemiş. Bu durumda 5'te de ben true diyorum ve false, true, false, true, true ile reading kısmını hallediyorum. Geliyorum vocabulary kısmına gençler. Burada kelimeleri görüyorsunuz. Bu kelimeleri boşluklara yerleştireceksiniz. Önce kelimelerin anlamlarını, onlara bakalım. Renewable yenilenebilir demek gençler. Renewable energy, yenilenebilir enerji mesela. Pollution kirlilik demekti. Pesticides tarım ilaçları. Deforestation ormansızlaştırmak, ağaçları yok etmek. Conservation da gençler koruma, muhafaza etme anlamını veriyor bize. Birincisine baktığımda chemical fertilizers demiş gençler. Buradaki fertilizers gübre demek, kimyasal gübreler. And burada ne olur? Blah blah were often doing more harm than good. Genellikle iyilikten çok zarar veriyor diyor. Burada kimyasal gübreler yanında bununla alakalı ne var gençler? Pesticides olacak değil mi? Pesticides tarım ilaçlarıydı bunlar da. Hemen birincisine onu yerleştiriyorum. İkiye baktığımda biodiesel, biodiesel gençler, biyodizel adı üstünde zaten Türkçe'de öyle geçmiş. Biodiesel is a fuel which produces less pollution than regular diesel. Biodizel bir nokta nokta yakıttır diyor. Nasıl bir yakıttır gençler? Renewable fuel which produces less pollution than regular diesel. Bu da normal dizelden daha az kirliliğe sebep oluyormuş. Biodiversity demiş gençler. Biodiversity biyolojik çeşitlilik demek gençler. Biyoçeşitlilik ne olması gençler? Korunması, koruması yani conservation is a shared responsibility of all Turkish people. Bütün Türk milletinin ortak sorumluluğudur diyor. Dörde baktığımızda sneaky sinsi demek gençler. Sneaky pollution yani sinsi gizli kirlilik of the soil, toprağın gizli kirlenmesi is the main cause of extinction of plant species in the UK. İngiltere'deki bitki türlerinin yok olmasının ana sebebidir diyor. Ve beşincisi de tabii ki deforestation olacak. Deforestation is a threat to water supplies because it dried up springs and reduced rainfall demiş gençler. Ormansızlaştırmak su kaynaklarına birer tehdittir. Çünkü ne yapıyor gençler? Dere yataklarını, nehirleri ve yağmuru azaltıyor. Dere yataklarını da kurutuyormuş. Bu yüzden de deforestation yapmıyoruz.
C bölümü yine kelimelerle alakalı gençler. Burada da yine 5 tane kelimemiz var. Bunları boşluklara yerleştireceğiz. Tabi burada tanımlar var aslında. O tanımlar hangisine uyuyorsa onları yerleştireceğiz. Motion sensor gençler. Motion sensor biliyorsunuz hareket sensörü. Control unit, bu da kontrol ünitesi gençler. Kontrol birimi. Projector, projektör. Bu Türkçe'ye de geçmiş aslında. Işıldak da diyebiliyoruz. Logic unit mantık birimi demek gençler. Bu da aslında bir bilgisayar kavramı. Genelde aritmetik ve mantık işlemleriyle ilgili bilgisayardaki tüm işlemlerin yaptığı birim oluyor. Keyboard da klavye demekti. Şimdi bunları şöyle bir eşleştirelim. It allows computers' logic unit, memory, as well as both input and output devices know how to respond to instructions demiş gençler. Bilgisayarların giriş ve çıkış aletlerinin yanı sıra bilgisayarın tabii ki logic unit dediği az önce söyledik mantık birimi hafızasına da oradaki o emirlerin nasıl cevap vereceğini izin veriyormuş gençler bu. Bu neydi? Bu control unit oluyor gençler birincisi, eğer bilmiyorsanız da. İkincisi it performs both bitwise and mathematical operations on binary numbers demiş. Bu da logic unit oluyor. 3'te it lets you input letters, numbers or symbols into a computer that can serve as commands or be used to type text demiş gençler. Bu da klavyeden bahsediyor aslında. Keyboard diyoruz. Dördüncüsü it detects physical movement on a device or within an environment demiş. Fiziksel hareketleri algılıyormuş gençler. Bu da hareket sensörüydü. Yani motion sensor diyoruz. Beşincisi it takes images generated by a computer or and reproduced them into a screen or wall. Yani bir monitöre ya da bir duvara, bir ekrana o bilgisayardaki resimlerin yansıması. Bu da projektör oluyordu gençler. Beşincisine de onu koyduk. Bu şekilde C kısmını da halletmiş olduk. Geldik şimdi gramer kısmına gençler. D bölümünde burada da problemler var birinci kısımda. İkinci kısımda da onlara verilecek öneriler var, çözümler var. Bunları birbiriyle eşleştireceğiz. Bire baktığımda gençler, this hamburger is cold. Bu hamburger soğuk. I can't eat it. Bunu yiyemem diyor. Hamburger soğuksa bakın A'da please bring me a hot one. Bana sıcak bir tanesini getirin diyor gençler. 1 ile Adana eşleşiyor. Ben o zaman buraya da Adana diyorum. Şöyle değişik bir A oldu ama olsun. 2. The internet is not working. İnternet çalışmıyor. This is unfair. Bu hiç adil değil diyor. O zaman ben ne isteyeceğim tabii? Bağlanılmasını isteyeceğim. Edirne'de I would like to have it connected please. Bağlanmasını istiyorum diyor. Burada 2 ile Edirne'yi eşleştiriyorum. 3'e baktığımda you overcharge me for this bag. Bu çanta için benden fazla ücret aldın. This is wrong. Bu yanlış. O zaman ne isteyeceğim ben? Please give me a refund. Refund geri ödeme. Bana geri ödeme yap diyor. Üçüncüsüyle C eşleşiyor. 4'e baktığımda this food doesn't taste good.
Bu yemek tadı güzel değil. It is disgusting. İğrenç diyor. Bu durumda ne yapacak? Yemeği değiştirecek, değil mi? Yani Denizli'de could I have another meal instead? Bunun yerine başka bir yemek alabilir miyim diyor. 4'te de Deniz'le eşleşiyor. 5'e baktığımda there is a fault with the shirt I got yesterday. Dün aldığım gömlekte bir hata var demiş gençler. Bakın bir hata varmış, kusur varmış. O zaman ne diyeceğim? Bunu başka bir tanesiyle değişebilir miyim? Yani could I replace it with another one? Başka bir taneyle değişebilir miyim diyor. 5'te de Bursa'yı eşleştiriyorum ve D bölümünü de halletmiş oluyoruz. E bölümünde gençler cümleleri causative forms demiş. Causative formlarla ne yapacakmışız? Yani ettirgen yapılarla dolduracakmışız ama zaten bunu yukarıda vermiş. O yüzden bizler aslında yukarıdakileri boşluklara yerleştireceğiz. Causative forms biliyorsunuz neler vardı? Have vardı, get vardı ve make vardı. Birine bir şey yaptırmak anlamında genelde kullanılıyordu. Tabii kullanımları farklıydı. Burada hali hazırda verdiği için ben direkt eşleştireceğim. Birincisinde your coat is very dirty. Montun çok kirli. You must ne yapmalısın o zaman eğer kirliyse? Kuru temizlemeye vereceksin ya, değil mi? Yani you must have it dry cleaned diyoruz gençler. İkincisinde this jacket is too long for you. Bu ceket senin için çok uzun. You should ne yapmalısın? Kısaltmalısın yani you should have it shortened olması gerekiyor. 3'te your shirt is creased. Creased buruşmak, kırışmak demek gençler. Gömleğin kırışmış. You had better have it ironed olur değil mi? Ütületsen iyi olur diyor burada da. 4. You have bad eyesight. Kötü bir görme duyun var diyor. Yani iyi göremiyorsun. O zaman ne yapmalısın? Bir kontrol etmelisin. Yani you should have it checked olacak gençler. Beşincisi the roof of your house has started to leak. Evinin çatısı sızdırmaya başladı. You must have it repaired. Tamir ettirmelisin oluyor burada da gençler. E bölümünde bu şekilde halletmiş oluyoruz. Şimdi geldik writing kısmına, yazma kısmına gençler. Burada da write suitable solutions for the situation given. Bir durum var verilmiş. Bu duruma bir çözüm sunacağız gençler. Birincisinde bakın örnek vermiş. He hasn't got any money. Hiç parası yok. O zaman ne yap? Go to the bank. Bankaya git. Bu da tam bir çözüm değil. Her bankaya giden de para sahibi olmuyor maalesef. Genelde tam tersi oluyor. Bankalar para alıyor ama böyle bir çözüm vermiş. Şimdi çözüm mantıklı olup olmaması bizim için önemli değil ama doğru bir çözüm verdiğimizde önemli. Burada ben 5 tane önceden sizler için yazdım gençler. He's fat. Şişmanmış. Ne demişim? Go on a diet. Diyete gir. His marks are bad. Notları kötüymüş. Study more. Daha çok çalış. He gets up very late. Çok geç kalkıyor. O zaman go to sleep early. Erkenden uyumaya git. He eats fast food a lot. Çok fazla hazır yemek yiyormuş. Eat homemade food demişim.
Ev yemeği ye. Beşincisi, he plays games a lot. Çok fazla oyun oynuyormuş. Ben de play games less often. Daha az sıklıkla oyun oyna demişim gençler. Mantıklı herhalde, öyle düşünüyorum bu çözümlerim. Yine de sizler kendinize göre çözümleriniz varsa bu şekilde yazabilirsiniz. Listening kısmı gençler. Sizlerde listening olacak mı olmayacak mı bilmiyorum ama mutlaka birçoğunuzda olacaktır yine. Mary ve Robert konuşuyorlarmış. 5 tane boşluk var. O boşlukları sizler yerleştireceksiniz. Burada birinci boşluğumuz we cannot lock this room olacak gençler. Lock birinci boşluk. İkinci boşluğumuz repaired. Üçüncü boşluğumuz plumber. Dördüncü boşluğumuz problems ve beşinci boşluğumuz da serious olacak. Umarım aynı listening parçası gelir ve rahatlıkla halledersiniz. Şimdi speaking kısmını yapıyor musunuz yapmıyor musunuz bilmiyorum gençler. İnşallah yapmıyorsunuzdur gençler ama eğer çıkacaksa da büyük ihtimalle bu sorular çıkacaktır. İlk iki soru zaten sürekli çıkıyor. O yüzden artık çok fazla değinmeyeceğim ama üçüncü soru what is vampire power demiş gençler. Vampir gücü nedir diyor. Vampir gücü aslında standby güç de olabiliyor gençler. Bunlar yine bilgisayar ya da güç terminolojisinde çok kullanılıyor. Şöyle diyebilirsiniz. Vampire power is the way electric power is consumed by electronic and electrical appliances while they are switched off or in standby mode. Yani aslında bekleme modunda ya da kapatıldığında yine aynı elektrik gücünü sağlayan, o elektriği tüketen güce biz vampir gücü diyoruz gençler. Dördüncüsü, what must we do for a clean environment? Temiz bir çevre için ne yapmalıyız diyor. We should protect our environment. We should use renewable energy sources, değil mi? Yenilenebilir enerji kaynaklarını kullanmalıyız. We should stop deforestation. Ormansızlaşmayı engellemeliyiz, durdurmalıyız. We should stop pollution. Kirliliği durdurmalıyız gibi cümleler kurabilirsiniz. Zaten bir tane bile kursanız yeterli olur sizler için. Beşincisi, what is your favorite technological device? Evet, senin favori teknolojik aletin nedir diyor gençler. Var mı sizlerin favori teknoloji aleti? Benimki telefon, cep telefonu. Sebebi de tabii ki sürekli yanımda olabilmesi ve kendisiyle hemen hemen her şeyi yapabilmem. Bu yüzden de benim favori teknoloji aletim o diyebilirim. Bunun İngilizcesinde my favorite technological device is mobile phone diyebilirsiniz. Altıncısı, how many hours do you spend on mobile phone? Cep telefonunda kaç saat harcıyorsunuz diyor. Kaç saat tüketiyorsunuz? Burada örnek veriyorum, 3 saat diyeceksek I spent 3 hours on mobile phone diyebilirsiniz. Bu şekilde gençler yazılımımızı da bitirmiş oluyoruz. Yüzümüzü de cebimize atıyoruz. Evet gençler, yazılımımız bitti. Umarım buraya kadar izlemiş, her şeyini görmüş, her şeyle faydalanmışsınızdır. Tekrardan hepinize başarılar diliyorum. Umarım her şey gönlünüzce olur. Umarım her şey çok güzel olur gençler. Kendinize çok çok iyi bakın. Gelecek videolarda görüşünceye dek şimdilik hoşça kalın. Bye.